Günaydın arkadaşlar. Bugün sörfe geldik. Şöyle bize ders verecek adam şu anda derste. Buraya da gelince direkt oturtuyorlar.
Morning.
Morning. No, thank you.
No, thank you.
About nail painting.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Now later maybe you need
Böyle de direkt geliyorlar.
if you want
Canınızı sıkıyorlar yani. Her boku teklif ediyorlar.
Yeah, okay, Yuli.
Şey diyorlar. Saçını öreyim mi diyor. Masaj yapayım mı diyor.
Merve.
Burada da galiba iyi bir sörfçü bulduk biz. Birkaç kişi önerdi, bu adam iyi hoca filan dedi.
Okay, I didn't.
Saatli kişi başı yüz elli bin rupi. İkimiz ders alacağız.
If you need you
Sanırım da bir saat ders, bir saat serbest zaman.
No, my.
Fakirleştik sanırım.
Öyle şeyler demeyelim efendim.
Bayağı fakirleştik.
O ne demek anneanneciğim, hiç olur mu öyle şey ya?
Fakirleştik bayağı.
O ne
Sanırım biraz fakirleştik. on beş, on beş, yirmi, elli yapıyor. yüz, yüz lira falan bu.
Fakirleştik bayağı.
Şimdi sörfü bekliyoruz.
Arkadaşlar.
Onu da giymeyeceksin herhalde.
Yok, giymeyeceğim bak.
Bu güzel oldu. Şimdi ben giyeceğim.
Meme aç.
Para bozduracaktık. Sadece tam para bozuyorlar yani yüz dolar. Şimdi verdik bizim sörfçü dayıya, o deniyor bozdurmaya.
Yardımcı olmaya çalışıyor bakalım.
Komisyon istemesin de.
Yok anasının gözü ya.
Dalış kıyafetlerinden sonra bunlar çok rahat. Bunu giymenin amacı ne?
Korumak herhalde güneşten. Siyah giyiyorumdur o sırada ben.
Nasıl?
Seksi.
Yeah, we call the rear, the tail, the nose, and the deck, and the fin. That one. Put in front. So which one is wrong one?
Right.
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 Right. So stand like this. You have to stand up in the center line of the board, in the middle of the board. Not stand beside the board. Why?
Okay.
If you stand up here, you need to pull up, and stand up in the back, you need to pull up in the table.
Okay. Yeah.
So stand up exactly like that big. Same, same size, same like your, your shoulder.
Hı hı.
Stand up, bend your knee, look forward, just relax. Put the hands up. Why they put the hands up? Because the hand control everything about the balance.
Yeah.
So if you stand like this or like that, easy lose balance.
Ah.
Just, just relax, normal. I mean, just, just relax. Like a Tai Chi. Relax, stand up, look forward, okay? And then bring your foot.
So the one really important thing, when you land on the board, leave your feet same with the black color in the tail.
Hı hı.
Okay? Why? If you too forward, when start the wave, push the board, and you start to stand up, your body will be forward, the nose gonna be down.
Ah, yeah.
So if you backward like that, so far the wave push the board, the board doesn't move. Why? Because the nose too high. So the first thing up, yeah, just push your, your body. One. Okay. The first step, that back foot. Two. The second one, push your body up, bring the then the, and the, the, the last one forward. Three. Then you may look forward. So your body that way, you feel like that position. How to look forward? Just turn your back.
Yeah.
Look forward, relax, relax. And then one in the back foot. So exactly it's like this. Yeah, but let, let them. Yeah, let them. Let them. Yeah. Yeah. Just up turn. Yeah. No, no, then. Yeah.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Hadi bakalım.
İyisin değil mi? Çünkü bir tık ileri gidelim.
Abartma. Hayır. Büyük dalgalar geliyor. Anladın mı?
Anladım. Tamam, ben o zaman yapıp geliyorum.
Kalk.
Bravo.
Hadi.
Neyim kalmadı mı?
Dene.
Dikkat et.
Çok kötüydü.
Saat geliyor.
Oha ya.
Okay, your hand. Your hand. Slowly, yeah, slowly, okay?
Gel. Gel. Hadi. Geliyor. Kalk. Kalk. Evet. Harika.
Dengan peraturan keselamatan penerbangan sipil,
Evet.
Olayları anlat, kimse bilmiyor.
kami sampaikan bahwa merokok dilarang selama Anda berada di dalam pesawat, termasuk rokok elektrik, serta dilarang untuk mengapikan atau merusak alat pendeteksi asap
Kimse bilmiyor. Sabahtan beri koşturuyoruz. Geç kalacağım diye Arda'nın başının etini yedim. Ee, yolu kaybettik çünkü hata
Önce
dan menggunakan semprotan
anlamıştık.
hosteli bulamadık.
aerosol di dalam kamar kecil.
Aynen. Çocuklardan yardım ettim. Sürekli herkese help me help me deyip durdum.
Perokok yang mengapikan alat pendeteksi asap dapat dikenakan hukuman pidana atau denda sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Ardından hosteli zar zor bulduk. Orada kumluyduk, neyse duş alalım falan dedik.
Sebelum lepas landas, silakan mengenakan sabuk pengaman, menegakkan sandaran kursi, menurunkan sandaran tangan, melipat meja di hadapan Anda dan membuka penutup jendela.
Duşlandık hocam. Sonra adamı bulmaya çalıştık. En azından adamı kısa sürede bulduk diye düşünüyorum. Havalimanına da girdik.
Jika Anda membutuhkan bantuan selama penerbangan, silakan untuk menghubungi awak kabin.
Bu sefer Arda'nın parfümünü aldılar. Geri dönmek istedi ama çanta olmadığı için geri dönemedi.
Terima kasih atas kerjasamanya dan selamat menikmati penerbangan bersama kami.
Beni bulamadı.
Merve de üstünü unutmuş.
Hı. Onu aradım.
Ben onu aldım. Merve beni bekle demiştim.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Üstü olmadığı için o da üstünü aramaya gitmiş.
Welcome aboard this Batik Air B seven
Buluşamadık.
Aynen.
Sonra ben en son parfümü bıraktım.
three seven eight hundred New Series.
Geldim kapıdan.
On behalf of Batik Air, Captain Hazaita Tarigan and the entire crew members would like to welcome aboard Batik Air I D seven three three seven destination to Dua-Dua.
Otobüse bindim. Merve'yi bekliyorum. Adam geldi işte, Merve gelmedi filan. Sonra tam kapıya çıktım. Sonra Merve geldi. Bindik ve yetiştik.
The flight time to
Bu da böyle bir anımız.
Şu an rahatladım ama sabahtan beri koşturuyorum.
Dua-Dua will be approximately four hours and thirty minutes. We would like to inform you that this is non-smoking flight,
Koşa koşa uçağa bindim.
Şimdi uçuyoruz.
including electronic cigarette device.
Evet. Ve açım.
Bye.
According to the Civil Aviation Safety Regulation,
Evet, soğuk. Kutsal topraklara iniş yapıldı. Vallahi özlemişim. Bak buraya bile gelince huzurda olmuyor mu insan?
Evet öyle.
Yani
Daha karar vermedim. Yemeğimi yersem karnımı doyurur.
şimdi bir Pad Thai'ciye götüreceğim Merve'yi.
Bak ya Ecen.
Eski videolardan bilen bilir. Ee, izlemediyseniz de şu sağ üstten şimdi koyacağım oraya, oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Ee, rupileri bozdurduk. Dolarları şehir merkezinde bozduracağım. Ve geçen sefer yaptığım gibi salaklık edip burada hata almayıp şehir merkezinde seven eleven'dan alacağım. İşte bu. Bu benimki. Mi? Yo, bu da değil.
Bu değil. Şimdi metroya geldik. Sky, yo bu Red Red Light mıydı? Red bilmem ne metrosu. Ee, Bangsu Station'a gidecekmişiz. Khao San tarafına gideceğimiz için orayı söylediler bize. Şimdi biz de bilet aldık, bekliyoruz. Ee, önceki kaldığım hostelden de davet ettiler bugün yılbaşı. İsterseniz gelin beraber kutlayalım dediler. Şimdi Merve ile konuşacağız. Karar vereceğiz bakalım.
Şu an hiç bilmediğim fotoğraf. Hiçbiri yazmıyor. Hangisi?
Samyot'a gideceğiz bence.
Sanam çay diyor ama o da.
Yine kamerayı çekmeyi unuttuk.
Selam.
Kafamızdakileri sorarsanız oturduğumuz restoranda bize hediye ettiler. Başka ne oldu ilginç?
İlginç hat aldığını söyle. Fiyatlarını art.
Hat aldım üç yüz doksan dokuz baht. Çok pahalı. Bir haftalık sınırsız. Taksi fiyatlarına bakıyorum. Çok fazla. Yani öyle değil Tayland bozmuş artık. Şimdi benim eski kaldığım hostele gidiyoruz. Eski dostları görme umuduyla. Umarım görürüm. Airbnb'den bir tane yer tuttuk ama ev sahibi cevap vermiyor. Arıyorum açmıyor. Şimdi ne yapacağız bilmiyoruz. Büyük ihtimal çantaları bırakacağız bu hostele. Buradaki hostele. Sonra da bakacağız artık.